Öncelikle kıyafetinizden başlamak isterim. Bugün çok şıksınız.
Beğendin mi?
Gerçekten çok çok zarif.
Çok teşekkür ederim. Ee, bir sanatçının en büyük heyecanı bence konser verirken e, seyircisine hazırlanmak. Yani o kadar özeniyoruz ki hayaller kuruyoruz. Günler öncesi öyle mi olsa böyle mi olsa, bu renk mi olsa şu renk mi olsa, saçım böyle mi olsa, makyajım böyle mi olsa. Ee, her defasında böyle kendi düğünümü yapıyormuş gibi hissediyorum. O kadar özeniyorum, o kadar mutlu oluyorum. Dolayısıyla bugün de size beğendirebildiysem ne mutlu bana.
Nasıl bir hazırlık süreci geçti?
Çok. Yani üç saat, iki buçuk saat dolu dolu bir program var. Ee, Türk halk müziğinden Batı müziğine, işte e, Anadolu'muzun bu şey mi? Dalgalar, dalgalar, rüzgar mı var yoksa?
Biraz galiba.
Ee, çok güzel örnekler var. Bir de en e, önemlisi ilk defa sahnede dans edeceğim. Ben aslında dans etmeyi çok seven, e, bunun derslerini önceden alan e, ve bale hocam, yani bir sene bale dersi almıştım. Ee, aynı zamanda bir sürü repertuar e, dans anlamında çalışmalarım olmuştu. Ee, sağ olsun bu gece beni yalnız bırakmadı sevgili Pınar. Çok güzel bir koreografiyle birlikte e, Çingeneler zamanı yapacağız size. Bakalım, heyecanlıyım ben, çok heyecanlıyım.
Konserler demişken yurt dışında en çok konser veren sanatçılardan birisiniz. Bu sene de
Ay çok şükür bu sene de var. Bu sene de Hollanda, Köln, Almanya, Berlin, e, onlar herhalde kesin, doğru mu söyledim bilmiyorum. E, Üç tane kesin konserimiz var. Bir tane Dubai'den haber bekliyoruz. Bir tane Katar'dan haber bekliyoruz. İnşallah onlar da olsun. Böyle her yeri gezmek istiyorum. Amerika e, büyük ihtimalle kışın olacak. Eğer her şey yolunda giderse. E, Allah şu virüsten hepimizi <laughs> kurtarsın. E, o, oradaki insanlarla, seyircilerimizle buluşmayı çok istiyorum. Avustralya yine istiyor. E, ama böyle uzak falan olduğu için gözüm yiyor mu yemiyor mu pek emin değilim. E, hepiniz, hepsini o kadar çok seviyorum ki yani dünyanın neresinde olursa olsunlar onlarla buluşmak istiyorum. Can cana, göz göze şarkılarımızı, türkülerimizi okumak istiyorum. Şimdi çok heyecanlıyım. Ee, umarım doğru dürüst şeyler söylüyorumdur. <laughs> Aklımın bir tarafında dans, bir tarafında repertuar var çünkü. Çok teşekkür ederim ilginize.
bir Covid süreci atlattınız efendim.
Ee,
Peki yurt dışına giderken şimdi alacağınız önlemler farklılaştı mı, değişti mi?
tabii, tabii. Yani bir defa hep beraber kendimizi nasıl korumamız gerektiğini, hijyen konusunda nasıl davranmamız gerektiği konusunda büyük bir workshop almış olduk, yaşadık. E, dolayısıyla işte aşılarımızı olduk. E, Allah herkese sağlık, sıhhat versin, ne diyeyim. E, sanatın ve sanatçının yanında olan Halk Bankası'na teşekkür ediyorum. Pol Production, sevgili Polat Yağcı'ya teşekkür ediyorum. E, yine bu Covid sürecinde e, zorlu geçen sanatçılar için, seyirciler için zorlu geçmişti. Bir sürü sanatçı, bir sürü müzisyen, bir sürü e, müziksever e, bu açığı kapatıyor bu konserlerle. O yüzden onlara da çok teşekkür ederiz.
Covid demişken kızınızla bir Covid süreci geçirdiniz mi? Nasıl geçti sizin için?
Biz daha çok e, İzmir'de bir çiftlikte geçirdik.
Biz İzmir'de bir çiftliğimiz e, var. Orada geçirdik daha çok. Çocuklar için iyi oldu. Bir de hani çocuklarla yüz yüze olmadığı için eğitim oradan e, kendi kendimize izole yaşayarak geçti. Sahneden davet ediyorlar. Hepinizi çok seviyorum.
Son olarak dizi film projesi var mı?
Var var var. Çok güzel bir proje geliyor. Görüşürüz.
Teşekkürler.